Pascal, Numa, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi sen iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
İşte aziz mübarek cuma günündeyiz ve biz geldik vatandaş. Pazartesi gösteren Allah cumayı da göstermez mi kardeşim? Celali de var, cemali de var. Bütün hafta hoşirik olmuş bedenler ve zihinler relax olsun. Bünyelerde biriken negatifi cork cork emip pozitifi dazır dazır verelim diye buradayız. Kim burada? Kadir Çöpdemir ve Pascal Numa burada emrinizde. Geldik mesaimize başladık. Pascal günaydın güzellik.
Abi günaydın.
Nasılsın can benim?
Vallahi ne olsun be. Bildiğin gibi.
Rutin iyidir Pascal. Risk al diyen kişisel girişimlere sakın aldanma yavrum.
Heh.
Onlar yattıkları yerden risk al diyorlar. Ya arkadaşım risk alınca sen mi işsiz kalacaksın affedersin? Sen mi parasız kalacaksın? Yo.
Ama Kadir sen hep risk alıyorsun.
Kardeşim benim evveliyatım böyle. Yani ben riskin içinde yaşayan bir insanım. Ateşle sınanmaya alışmışım ama herkesler böyle değil ki ne. O yüzden sakın bak kimsenin gazına gelmeyin. İyice ölçün biçin. Getiriye götürüye bakın ona göre risk alın kardeşim.
Yok yok yok. Siz Kadir dinlemeyin. Kafadan dalın.
Tabii hiç düşünmeden kafadan mevzuya dalın, risk alın, sonra Pascal gibi olun işte böyle değil mi?
Ne olmuş bana abi?
Ne mi olmuş? Lan Akbil piyasadan kalktı. Ben eve nasıl gidip geleceğim diye 3 gün yas tuttun ya.
Olabilir. Fakirlik suç mu?
Bırak ajitasyon çekme. Ajitasyonun provokasyonun kitabını yazmışım ben. Keserim zırıltıyı. Ne yapacağız bugün onu söyle.
Ya Kadir, radyo tiyatrosu var ama hazırlayamadık.
Kendimizi kınıyorum Pascal. İşimiz la bu bizim. Ne demek yapamadık? Buyur dakika bir gol bir. Bir saniye. Hangi ipsiz sapsız arıyor acaba? Çok özel. Alo.
Alo, Kadir Çöpdemir mi?
Buyurun benim.
Kadir Bey, ben CIA Genel Müdürü Jonathan Huxtable. Sabah sabah rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Canım sağ ol biraderim. Mevzu nedir? Hayırdır? Benim Amerikan vizesi çıktı mı yoksa?
Ya abi yani vize kolay da Amerika olarak bizim bir sıkıntımız var ya. Yani senle Pascal kardeşten bir yardım isteyecektik ya.
Amerika bizden yardım istiyor. Dünya tersine döndü.
Kardeş borç isteyeceksiniz büyük ihtimalle. Bizim de elimiz şu sıra çok sıkışık. Pascal'la Temple çekyat aldık birer tane. Bu NASA'nın uzaya astronot yollarken kullandığı yumuşak malzemeden. Ondan yapmışlar, bulutun üstünde uyuyorsun adeta. Yemin ederim dünyanın parasını verin.
Onun taksidi var, onun için giremeyeceğiz herhangi bir borca morca.
Abi be çeklat ne ya? Bari var ya düzgün yalan at.
Yok Kadir abi ya, paramız var. Başkanımız yok yalnız ya.
Anlamadım abi, nasıl başkanınız yok?
Ya Barack Başkan 2 gündür kayıp Kadir abi ya.
Ah terli baba. Adaklarım tuttu. Allah'ım şükürler olsun.
Ya nasıl kayıp abi? Koca Amerikan başkanı nasıl kayboluyor lan? Ne yaptınız lan Barak'a?
Vallahi Kadir abi yani CIA olsun FBI olsun her yere arıyoruz. Yani Barack Başkan ortada yok. Yani sizin aranız çok iyiydi ya. Ya sen de gelip bir arar mısın abi ya? Yani Sem amca seni yardıma çağırıyor Kadir abi. Help us.
Ya ben öz dayımın elini öpmeye gidecek vakit bulamıyorum. Sem amcama s**eyim ya. Tövbe. Neydi la senin ismin?
CIA Genel Müdürü Jonathan Huxtable abi.
Ya divanın altına baktınız mı? Belki oradadır. Eseleklidir Barak ha? Yoldan geçen bir araba egzoz patlattıysa belki divanın altına saklandı.
Baktık abi, yok ya.
Koltuğun arkasına baktın mı?
Araba anahtarı mı bu Pascal? Koca Amerikan başkanı, zemeri zürafası kadar adam. Ah benim varağım ya, vah benim canımın içi ya. Bana bak. Şş, siz bir helikopter, bir uçak yollayın bizi aldırın, geliyoruz da. Hiçbir yere ellemeyin biz gelene kadar.
Air Force One şu an havada seni almaya geliyor Kadir abi.
Kadir ben gelmem abi.
Niye abi?
Yok abi. Aramız kötü. İşim olmaz.
Ya Pascal, Barak'ı boş ver. Bu adamın kayıp olduğu ortaya çıkarsa borsa batar, dolar zıplar. Taksitle borcumuz var. O giren bize girer ona göre.
Ay ya. Yokluğu bile bana zarar ya.
Hadi hazırlan, hadi Amerika'ya gidiyoruz. Ama önce yanımıza birilerini almamız lazım.
Aragaz.
Barack Başkan'ın kayıp olduğu duyulursa dünya ekonomisi ve siyaseti ters yüz olur, global kriz çıkardı. Barak'ın yokluğunu ortaya çıkmadan evvel onu bulmam şarttı. Ama nasıl, nereye gitmişti Barack? Air Force One'da uçarken kafamda bu sorular döndü durdu. Barak'ı aramaya nereden başlamalıydık? Nereden? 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 Pascal, bu Barak nereye kayboldu sence bu Barak?
Efendim abi. Abi Barak nerede olur?
Nerede olur?
Bir düşün bakalım. Sen Barak olsan nereye gidersin?
Abi ben Barak olsam hiçbir yere gitmezdim yani.
Ya Kadir, Barak gibi adamsın. Empati yap.
Sen şey mi ima etmeye çalışıyorsun Pascal?
Yok be abi. Ben diyorsun. Onda şey ettim. Of, manita bak ya.
Kadir Bey, pilot sizi kabine davet ediyor.
Bana müsaade abi.
Nereye Pascal?
Etin suyunu sıkacağım.
Kadir Bey, pilot acil sizi bekliyor.
Ablacığım benim geyik yapacak halim mi var? Barak'ı nerede bulacağım diye düşünüyorum döneli döneli ya. Selam söyle kaptana, yoluna baksın ya, işimiz gücümüz var.
Hayır, uçakta teknik bir arıza var. Siz anlarsınız belki diye çağırıyor.
Ha bir bu eksik daha. Pascal nerede?
Tuvalette sanırım. Tuvalet dolu ışığı yanıyor.
Arkadaş yola ne zaman çıksak bu Pascal'ın iş Bitmiyor ya. Neyse geliyorum, geliyorum. Kaptanım hayırdır, ne oldu ya? Teknik bir sorun mu çıkmış?
Kadir abi ya, basıyorum basıyorum uçak gaz yemiyor ya, sorunu bir türlü bulamadık.
Benzin filtresi tıkanmış olmasın kaptan?
Abi filtreleri yeni taktırdık ya, sanmam yani.
Yüksek ihtimalle bobinlerden.
Abi uçak da titriyor bak, farkında mısın?
Ha titriyor evet. Benim arabada da olduydu bu. Sanayiye gittim. Tek bobini değiştirdiler. Devir kendiliğinden yükseliyor mu?
Arada yükseliyor. Uçağı rölantiye alıyorum, titremeye başlıyor. Bak bak bak.
Devir yükseliyorsa onun debriyaj kaçırması başlamış ya. Bobinden olsa devir yükselmez. Aksine tekler.
Doğru söylüyorsun ama debriyaj kaçırmış olsa da devir yükselir yalnız. Yani rölantide titreme yapmaz. Ne yapacağız Kadir abi ya?
Yavrum uçağı bir silkele bakayım, flapları kaldır. Fitesi de 5'ten 1'e al aniden.
Kadir abi yeminle büyük ustasın ya. Anında forma girdi uçak.
Canım ben Eskişehir Otosanayi'de 5 sene çıraklık yaptım ya. Ustalarımız sağ olsun, rahmetli Necati Usta vardı. Motorun sesini uzaktan dinler. Neresi arıza var şıpın işi söylerdi ya. Sen ne diyorsun? Kalmadı artık öyle usta. Çok öğretti bize. Çok, Allah rahmet eylesin.
Lan kaptan adam gibi kullan lan.
Aa Pascal, kafana ayna parçası saplanmış lan. Ne oldu?
Ya Kadir tuvalette klozette oturmuş adam gibi uçak fren yaptı. Öne fırladım. Tuvaletin camına kafa attım ya.
Ya olur böyle şey.
Of.
Hostese söyle ekmek çiğneyip alnına bassın, hemen kesilir.
Aragaz.
Öyle böyle derken New York'a indik. CIA ekipleri havaalanında bizi bekliyordu. Pascal'la beni hemen arakladılar. Tabii yanımızda sürpriz misafirler de vardı.
Kadir abi Amerika'ya hoş geldin. Ben CIA Genel Müdürü Jonathan Huxtable. Welcome.
Aa, hoş bulduk canım, hoş bulduk. Size arkadaşım Pascal Numa'yı takdim edeyim.
Hoş geldiniz Pascal Bey.
Sağ ol canım. Ya Kadir be. Atlet mağazasına gidelim mi? Ucuz bir şeyler alalım. Kot falan. Hadi be.
Yavrum kasap et derdinde, koyun can derdinde. Canı kusura bakma kardeşim. Sana Süleyman Nuri Bayraktar Hoca'yı da takdim edeyim.
Hoca mı? Ne hocası ya Kadir abi?
Aa çok derindir. Başkanı bulmamıza yardımcı olur. Bunun üç harflilerle arası var.
Üç harflilerle mi? Yani terör örgütü olmasın?
Oğlum korkuyorsunuz ya. Bir de dünyayı idare etmiyorsunuz. Ne anlamadım ki ben. Yani bunların üç harfli. Yani Ecinli taifesiyle hocanın arası. Kendisi de öbür boyuttan arayacak Barak Başkanı.
Bid'at değildir. Aranabilir. Putperest adeti olsa yapmam.
Tamam hocam, tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Yani sizi Beyaz Saray'a götüreceğiz abi. Oradan başlarız.
CIA ajanları bizi canavar gibi 2 dakikada Beyaz Saray'a ışınladı. Bizi Oval Ofis'e götürün. Oradan başlayalım.
Abi hemen soldan ilk kapı zaten. Buyurun.
Buyur Kadir abi. Pascal kardeş geç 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 çekinme.
Vay be. Demek var ya, Clinton Monica'nın ağzına burada. Vay be. Acaba kardeş tam olarak nerede oldu ya?
Abi burada Monica'yı duvarın dibinde yere çömeltip sonra da belden kırıp masanın üstünde...
Bu masa mı? Bir dokunayım.
Oğlum var ya, yeminle insan değilsiniz ha. Biz buraya niye geldik ha? Süleyman Nuri Bayraktar hocam siz de bir bakın.
Bu çok putperest adetidir. Beni bulaştırmayın.
Ya onu <laughs> demiyorum hocam. Sizin üç harflerle bir sorun bakın, burada bir şey olmuş mu? Barack en son burada görülmüş mü ya?
Bana onun bir eşyası lazım. Nasıl bir eşya hocam? Atlet, gömlek falan. Yani o zaman First Lady'ye soralım getirsin. Olabilir. First Lady'ye sormak putperest adeti değildir. Sorulabilir, caizdir.
Aragaz.
CIA başkanı gitti, 2 dakika sonra geldi. Onu beklerken Pascal Amerika başkanının masanın yüzüstü yatıp Clinton acaba Monica'yı ne tarafa sorusunun cevabını aradı.
Yani bu olur mu hocam?
Bu nedir?
Yani bu Barack Başkan'ın kirli donu, siz giyilmiş olsun deyince First Lady bunu verdi.
Bid'attir, hakarettir, mekruhtur, rezalettir.
Ya hocam Allah aşkına bir bakın şu nerede bu adam ya?
Bir saniye geldiler.
Kim geldi?
Üç harfliler geldi Pascal.
Pascal sen odadan çıkacakmışsın öyle diyorlar.
Neden ya?
Bu herif şeytanın teki, o varken bir şey yapamayız diyorlar.
Pascal hadi abi sen çık bir dolaş.
Biz sana Beyaz Saray'ı bir gezdirelim Pascal abi ya.
Michelle Obama buradan mı?
Yani kocası kaybolunca anasının köyüne gitti abi. Ekin zamanıymış, arpalar orak olunca gelirim dedi.
Tüh be.
Ey yarabbim. Hocam durum nedir? Bir bilgi alabildiniz mi? Bir şey var mı?
Diyorlar ki bu donun sahibi şu an...
Sayın CIA Genel Müdürü, acil bir durum var.
Yine ne oldu be kardeşim ya? Ne? Ne zaman geldi? Ya niye haberimiz yok ya? Eyvah yani ne yapacağız şimdi ya?
Ne oldu? Ne oldu birader, ne oldu?
Abi Angela Merkel aniden haber vermeden gelmiş. İlle de Barack Başkan'la görüşeceğim diyormuş ya. Eğer başkanın kayıp olduğunu duyarsa yani herkese haber verir. Dedikoducu bir kadındır bu abi. Yani ağzında bakla ıslanmaz. Ya ne yapacağız Kadir abi ya? Bize bir akıl ver ya.
Evet, zor bir durumdu. Angela Merkel'i idare etmemiz gerekiyordu. İyi de ne yapacaktık? O an aklıma gelen şey riskliydi ama başka çaremiz yoktu.
Kadir be, bu karı bana niye makyaj yapıyor?
O basit bir makyöz değil Pascal. Plastik makyaj yapıyor. Hollywood'dan getirdik. Seni birine benzetecek bro.
Kime benzetecek?
Seni plastik makyajla Barack Başkan'a benzeteceğiz Pascal.
Ne? Hayatta olmaz. İzin vermem. Çekil bacım, çekil çekil. Dokunma bana.
Pascal, dünyanın huzuru şu an senin elinde ya. Lütfen ha, lütfen ya. Hadi.
Abi ne yapacağım ki ben?
Angela Merkel aniden çat kapı gelmiş Pascal. Ne yapacaksın? Barack Başkan'la görüşecekmiş.
Bana ne?
Yavrum adam ortada yok. Sen zenci o zenci, plastik makyajla biraz benzeteceğiz.
Zaten boyun posun benziyor. 2 dakika Barack Başkanmış gibi görüşeceksin işte bu ya.
Abi saçmalama. Yapmam ben.
Pascal senin yapamayacağın bir şey var mı şu hayatta? 2 dakika be abi. Yes no dersin idare edersin ya. Hadi hadi biz şu Barak'ı bulana kadar idare et Angela Merkel.
Aragaz.
Allem ettik kullem ettik Pascal'ı Obama başkanı şekline sokup Angela Merkel'le baş başa toplantı yapacağı salona gönderdik.
<clears throat> Sayın Merkel, selamun aleyküm.
Barak, ay nerede kaldın? Wo bist du canım? Çok özledim.
Oha, ne oluyoruz ya?
Ne zaman boşayacaksın o kaklem suratlı Michelle'i? Hani karını boşayıp beni alacaktın?
Ne? <laughs> Hadi be.
Yoksa beni oyalıyor musun Barak?
Yok, vallahi ya. Oyalamıyorum da. <laughs> Sinirim bozuldu.
Ay sık sık buluşmak için dünyayı karıştırdım ortaya çıkarsa var ya. Ay ikimizi de asarlar Barak. Artık buna bir son verelim. Karını boşa evlenelim. Ay rahat rahat gezelim.
Çok pardon. Sinirin bozuldu. <laughs>
Hayır anlamıyorum. Yoksa sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok yok yok. Vallahi değil.
Ay seni çok özledim. Ay hadi Şinel.
Nasıl şimdi?
Ay al beni kollarına.
Burada mı?
Ay ne demek burada mı? Daha önce de buradaydı. Hatırlamıyor musun?
Tabii. Atarıyorum da.
Ay sende bir tuhaflık var Barak. Ya yoksa başka bir kadın mı var?
Yok vallahi yok.
Bana bak, ben Almanım tamam mı? Angela Merkel derler bana. Vallahi başkasına baktığını görürsem seni sabun yaparım. İkinci kadın olmayı asla kabul edemem. Never.
Yok artık. Daha neler ya.
Hadi öyle soğuk durma. Bak senle görüşeceğim diye Afrika'da bir yerde ihtilal yaptırdım da Barak'la Afrika sorununu konuşmaya gidiyorum dedim. Hadi Barak, Schnell, natürlich, jawohl hadi.
Ama.
Gel buraya Dumkov.
Ya Jonathan bu tak tak seslerine be kardeşim. Barack Başkan'la Merkel içeride ne yapıyorlar böyle? Sayın Merkel Pascal'ın Barak kılığına girdiğine uyunmuş olmasın usta?
Yani sanmam abi ya. Yani onların toplantıları hep böyle hararetli olur. Çıkınca da hamama gidiyorlar.
Tabii dünya siyasetine yön vermek zor değil mi usta? Terliyorlar tabii.
Evet abi yani yalnız bizim başkan nerede bir onu bulsak. Cümleten selamun aleyküm hocam.
Baram sen neredesin ya? Ha?
Başkanım ya ortadan kayboldunuz aklımız gitti. Yani kaçırıldınız sandık ya. Neredeydiniz ya?
Doğalgazı yatırmaya gittim kardeşim. Sıra vardı. Ne oldu yani, bir sakin olun ya.
Yani siz yoktunuz, Merkel geldi toplantı istedi. Afrika'da isyan çıkmış. Yokluğunuzu belli etmemek için Pascal Numa'yı sizin kılığınıza soktuk. İçeride Merkel'le toplantı yapıyorlar ya.
Ne yaptınız hocam siz ya?
Ya merak etme Baram, Merkel uyanmadı işe.
Abicim var ya bitirdiniz lan beni. Lan gidin buradan.
Uçakla Türkiye'ye dönerken Pascal oldukça sessizdi. Pascal neyin var oğlum, ağzını bıçak açmıyor ya.
Yok bir şey abi.
Oğlum ne oldu söylesene, Merkel mi canını sıktı?
Bana Merkel deme. Ne olur kalbini kıralım.
Ha bana bak, içeride gizli devlet sırları konuşuldu değil mi lan?
Konuşuldu. Hem de ne sırlar.
Anlatsana neymiş mesela, Amerika ile Almanya neyi planlıyormuş?
Bir hafta sonra buluşup bir plan diyorlar.
Ne diyorsun abi sen?
Abi sus. Gözünü seveyim. Unutmaya çalışıyorum. Sus ya.
Herkes barış ve huzur istediği halde dünya siyasetine bunca acıya, savaşa, gözyaşına kim karar veriyor? Neden ve kimin uğruna bunca elem ve keder? Günün sorusu bu. Hatta bin yılın sorusu. İşiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin. Görüşürüz.
Pascal, Numa, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.